Merhaba arkadaşlar. Bugün ertesi günün sabahı, yani birinci günümüz. Bugünkü programımız şudur. Bir çiftliğe bir hayvan getirdiğimiz zaman yapılması gereken ilk işlemler, e, sistemin oturması, yemleme, ilk yemleme, haplar, iğneler, nereden ne şekilde yapılır, ilk hayvan çiftliğe geldiği zaman nelere dikkat edilmelidir? Bunları detaylıca anlatacağımız bir video olacak. İyi seyirler diliyorum. Burayı temizliyoruz. Şuranın giderinin e, tapası kaybolmuş. Oraya tahtadan bir şey uyduruyoruz. Suyu hazırlıyoruz. Sonra haplama ve ilaçlama bölümüne başlıyoruz. Ve düzeni kuruyoruz. Burayı he,
Onu mu saracak abi? Onu mu saracak?
sarabiliriz de önce bir temizleyelim.
Bu işlem sen yap.
<laughs> Temizlik işini hallettik arkadaşlar. Atalaycım da ee, ne yaptın Atalay? Tapa mı yaptın?
Papa yaptım abi.
Tamam abi, onu da hadi çakalım. Sence olur mu?
Bence olacak abi.
Hani vur bakayım.
Şuraya bağlarım abi.
Heh. Temizlik yapacağımız zaman ipten çekti miydik bu işlem tamam mı Atalay?
Evet.
Güzel oldu bence. Suyumuzu da açıyorum. Su açma yöntemimiz de güzel arkadaşlar. Musluğun başı da kopmuş. Buralar hep tamir isteyen yerler.
Musluğumuzu açıyoruz ve suyumuz dolmaya başlıyor ufak ufak. doksan metreden çıkan tertemiz bir su. Bu dolmaya başlasın, biz diğer görevimize başlayalım arkadaşlar. Haydi. Getir Salih sıradaki arkadaşımızı.
Getir abi.
Tut.
Arkalar cehennem yakala.
Heh. Arkadaşlar şu anda inne ilaç bölümüne geçmiş bulunmaktayız. <clears throat> Dar alanda yakalıyoruz. üç kişiyiz. Kuzumuz geldi. Atalay Baba bacağının arasına sıkıştırdı. Hazır gıta. Sonra benim görevim burada inne ilacı hazırlamak. Neyle başlıyorduk Atalay?
İyomeç abi.
İvemeç mi gelsin? İvemeç'i zaten hazırlamıştım. iki nokta bir gram arkadaşlar, görüldüğü üzere. Çünkü toplam yüz misi Baytar'a e, veterinerimize danıştık. iki nokta bir gram vurmamız konusunda
Bizi uyardı.
bizi uyarmadı. Bize o, şey, <laughs> o şekilde talimat verdi.
Talimat verdi.
İ, İvemeç ete vurulur.
İnne ete arkadaşlar. Evet.
Evet Atalay sen değil.
Boynundan kasa ete şöyle yani.
Evet.
Genellikle şuradan vurulur. Yavaşça.
Hissettirmeden bir hemşire edasında.
Evet.
Şu anda işlem tamam.
Evet. İğne vurduğumuz yeri böyle e, ovalayarak vurduğumuz iğneyi dağıtmak her zaman iyidir, faydalıdır.
İvemeç faydalıdır, iyidir.
Evet.
İvemeç şırıngamızı gördüğünüz gibi alıyoruz, yerine katıyoruz arkadaşlar. Sıra neydi Atalay?
Hatta hap.
Sıra hapta. Kaç adet dedi baytarımız? iki adet dedi. Bu hapın olayı şey arkadaşlar. İç bağırsak, ince bağırsak, kalın bağırsağın içindeki parazitleri tertemiz eder.
Temizle.
Kıl kurtlarını. Ee,
Hastalık varsa silip atar.
he. Hapımızı verdik. Ardından hemen sodamızı hazır gıda bekletiyoruz. Sodamızı yetiştiriyoruz Atalay Baba'ya.
Abi ver abi.
Şimdi dünkü tayda gösterdiğin tekniği gösterebilirsin Atalay.
Teknik şu abi. Buraya çöktürdüğümüz zaman
Kenardan çöktürdük, ağzını açıyor.
boğazına
Dilinin üstünden boğazına kadar hapları atıyoruz. Dilinin altına kaçmadan sodayı hemen içiriyoruz. Boğazdan gidiyor haplar. Şu an malların hepsi aç. Aç karnına yapılan bir işlem bu. Hiç yem vermedik de arkadaşlar. Önemli noktalardan biri de budur. Midenin, bağırsakların şu anda temiz haliyle hapını attık. Temizlemeye başlayacak. Öğlenleyin ilk yemini vereceğiz malında. Bir terslik var mı Atalay? Her şey yolunda mı?
asla. Her şey yolunda abi.
Gitti.
Sağlıklı, sıkıntımız yok.
Evet. Şimdi çelerme.
Sıra neye geldi?
Dokuzlu karma.
Dokuzlu karma çelermeye geldi.
Evet.
Onu deri altı mı yapacağız?
Deri altı abi.
Bunu da hemen bırakıyoruz.
O asla ete yapılmaması gereken bir iğne.
Evet.
Ete yapıldığı zaman hayvan eğer <clears throat> erken tedavisi on beş dakikalık bir süreç bu. Erken tedavisi veyahut da e, panzehiri olmazsa hayvan ölür.
Evet.
Bunun çaresi yok yani. Panzehiri daima olmalı.
Salih, beni çekiver. Şırıngadan nasıl çekildiğini de göstereyim. Arkadaşlar bu dokuzlu karma çelerme mi? Çelerme olarak da geçiyor.
Evet, çelerme. Biz çelerme diyoruz abi.
dokuz hastalığa deva bir e, aşı diyelim buna. Bu aşı arkadaşlar. Bu yayılıma çıktığı zaman meradan alabilecek dokuz hastalığı önleyen bir ilaç. Şimdi biz de malı meraya yayacağımız için bu meraya çıkartmadan önce bu iğneyi yapmamız gerekiyor. Ee, şu şekilde şırıngayı batırdıktan sonra şurada yakınlaşabilirsin Salih. Göstergeleri var. Baytarımızın Veli Bey'in söylediği gibi iki nokta bir milim çek dedi sen. Hemen böyle çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Ben de görmüyorum size göstermek için. Daha varmış. iki nokta bire getirdim. Çekiyoruz şırıngamızı. Bu kullanıldığı zaman hemen bitmesi gereken bir aşı diyebiliyorum Atalay.
Evet. Tabii.
Buz içinde geliyor. Dolapta muhafaza ediliyor. Bir defa bu iğneyi batırdın, yarım saatin içinde bunun hepsinin bitmesi lazım. O yüzden dokuzlu karmayı aldığın zaman, çelermeyi aldığınız zaman arkadaşlar, dolapta muhafaza edeceğiniz, ekibi kuracağınız, inne ilaca başladınız mı bu ilaç yarım saat içinde hayvana geçmesi gerekiyor.
Mesela.
Hemen bir hemşire ve doktor edasında havasını alıyorum ve Atalay Baba'ya iğnesini takdim ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Ver Salih. Atalay yavaş hareket etme.
Şunu ben de sana tak.
Şu videoyu açıklayak, ondan sonra seriye giderek. Tekrar yerimize bırakıyoruz arkadaşlar. İğneleri kesinlikle karıştırmıyor. Bu mesela bunun, gelecek olan da öbürünün. İğne karıştırmıyor. Arkadaşlar gidin. Bunlara vurduk. Vurduklarımızı bu tarafa geçiriyoruz.
Evet.
Evet Atalay Baba, sıra sendeyiz.
Ben iğneyi Salih arkadaşıma verdim. <clears throat> Deri altı yapıldığı için burada e, ete kaçma riski olduğu için biz genellikle çelerme iğnesini bacağının altından yapıyoruz.
Evet. Ön bacağının altından o esneyen yerden yapıyoruz.
Şöyle. Evet.
Yakınlaşmamı ister misin daha detaylı göstermek için?
Olur abi.
Hemen geliyorum. Açtım kapımızı. Hayvanımızı, kuzumuzu yatırdık. Salih Bey iğneyi takdim etti ve Atalay Bey aldı.
İğneyi alırım abi.
Salih girmesin geri içeri. Şeye de gitmesin onlar. İğne ilaca da girip yıkmasın.
Şuradan abi.
Dursa Atalay.
<clears throat> Deriyi kaldırıyorum abi.
Deriyi kaldırdın, gözüktü.
İğneyi
Boşluk yere batırdın.
batırdım abi.
Boşluğa deri altı denilen olay bu arkadaşlar.
Evet.
Aşımızı yaptık. Hemen dağıtıyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi bu iğne ete kaçarsa on beş dakika içinde panzehir yapılmazsa hayvan ölebilir. Bu riski almayalım arkadaşlar.
Yani bilen birinin yapması gerekiyor.
Tabii ki de. Bilen biri şart.
Bu işte bu işi yapan bilen birinin bu iğneyi yapması gerekiyor.
Evet.
Hayvanımızı karıştırmamak için kimileri boya vurur yeriniz yoksa, bizim yerimiz olduğu için dar bölümden geniş sahamıza çıkartıyoruz arkadaşlar. Mesela şu anda üç hayvan bitti, geriye kırk bir hayvan kaldı. Salih Bey'den tekrar şırıngamızı alıyoruz. Bu şırınganın yeri burası mesela. Bu onun, bu onun. Kesinlikle karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sistem bu şekilde ilerliyor. Biz devam edelim. Okey mi?
Okey.
Devam. üç gitti, kırk bir kaldı. Evet, şu anda son...
Evet.
Nerede lan? Koyun nerede? Heh, son koyuna düştük arkadaşlar. Hadi. Hadi yapabilirsin.
Salih senin değil.
Salih. Yapış Salih. Heh. Heh. Oldu bu iş. Tut Atalay. Hadi arkadaşlar.
Tamam. Şu arka bacağından tuttuk muydu?
Hmm.
Hiç zorlama olmaz. Hayvana zarar da vermez.
Tamam, tek.
İstediğimiz yere böyle çekebiliriz. Ama kafasından falan şey yap. Aha.
<laughs> Atalay.
Bu olmadı. Bu iyi olmadı.
Atalay. Neyse, anlatmak istediğin şeyi en iyi şekilde. Bak, bak, abo.
İşte abi. Böyle gitmez.
Sakatlanabilir he. Öyle gitmez abi he.
Böyle gitmez abi. Zor olur.
Tamam.
Geliyorum.
Arka bacak abi, tamam.
Ama böyle abi.
Anladık, anladık bu konuyu da bize <laughs> aydınlattığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Malı sakat etmeden son iğnemizi de ilacımızı yapalım.
Evet.
Yan taraftan katıldı. Hemen soda şişesi içindeki su dökülüyor.
Hapı yuttu.
Hap gitti.
Evet.
İvemeç geldi abi.
Alayım abi iyi.
Etten İvemeç iki nokta bir gram.
Dediğimiz gibi bu eteydi arkadaşlar.
Evet, tespit ediyor yerini.
Evet.
Atalay Baba şu anda tespit etti ve hamleyi yaptı. Tamam, güzelce dağladı. Seri hareket edelim arkadaşlar. Bir öncekinde anlatmıştık zaten. Şimdi bu kadar teferruata gerek yok. Şırıngayı da attık. Bundan da işimiz bitti çöpe. Dokuzlu teknik detay kaldırmayı da çektik.
Şimdi dokuzlu.
Yatırdık. Ön sol bacağını. Sol mu?
Bu yanlış anlaşılmasın abi.
Sana göre.
Ben buraya baskı uygulamıyorum yani.
Hmm.
Sadece kafayı şey yapmaması için.
Yok, ben yanlış anlaşılabileceğini düşünmüyorum abi. Bu malın sistemi bu yani.
Evet.
Onu da detaylı oradan göstermiştik. Deri altı vuruldu, güzelce dağıtıldı ve ve
Evet. İşlem biter. Okey.
<laughs> okey. Sığır ve koyunlarda mide, bağırsak ve akciğer kıl kurtları, nokra, uyuz ve bit mücadelesinde kullanılır diyor. Yani bunların hepsinin temel amacı bu arkadaşlar.
Görevimiz bitmiştir.
Okey.
Okey.
Şuralara bir mıntıka yapalım, temizleyelim. Arkadaşlar durun. Bu kaç numaraymış, bunu yazayım. yirmi numara. Acıktım diyor, geldi. Azıcık daha bekle oğlum. İlacın etki etmesini bekliyorum. İlaç etki etsin, ondan sonra öğlenleyin yeme vereceğim. Akşam yeminizi vereceğim. Yarın sizi yaymaya başlayacağım. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Şu an ilacın etki etmesini bekliyorum. O yüzden sizlere yem vermiyorum. Bu sizin iyiliğiniz için arkadaşlar. O ne diyor? Yatıyormuş. Yatın, dinlenin. Öğlene kadar daha sabredin. Öğlenleyin yeminizi vereceğim. Ben de şu kenarlarda poşet varmış otun içinde. Aha. Şu olaylar işte iyi değil arkadaşlar. Şunları kaldırıp temizlemem gerekiyor. Mıntıka temizliğimize devam edelim biz de bir yandan. Bunları yiyor mal, sonra midesi tıkanır. Aha, şu ip mesela. Bu ipin burada olmaması gerek. Bunları hep kaldırak. Çok acıkırsa bunları yerler. Şurada da bir ipten var. Bunu da kaldıralım. Saatimiz öğlen saatlerine geldi arkadaşlar. Yeminizi yapıp getiriyoruz arkadaşlar. Azıcık bekleyin. Şimdi içeride yeminizi hazırlayacağım. İlk yeminizle buluşacaksınız. İlk yemi de sizlere çekmek istiyorum. Neden ilk yemi sizlere çekmek istiyorum? Bu bir önceki yerde yediği yemin aynısı. Son almadan önce bunlardan beş tane pres saman aldık. Diğer yemler de zaten birbirini tutuyor. Toklu besi yemiyle arpa. Bunu açak haydi Atalay. Güzel teknik Atalay. Arkadaşlar tamam, acıktınız biliyoruz. Halledeceğiz. <laughs> Vallahi samanın kokusunu aldın desem saman iyi kokmaz.
Bu hayvana daha çok yarar. Şimdi normal balya, bizim burada yapılan balya e, çöp diri olduğu için onun hepsini tüketemez.
Bunun hepsini tüketir.
Tüketir abi. Ne kadar verimli şey varsa hepsini yer.
Tamam, anla. Şimdi yemle de karıştırınca zaten ikisini bir arada götürecekler.
Evet.
Toplu besi yemimizin birini açtık. Arpa ezmemizin birini açtık. Bundan bir kova, bundan da yarım kova vereceğim. Başlangıç olarak bu şekilde. Bundan bir kova fazla olur mu? Bir kovası kaç kilo gelir Atalay bunun?
Abi tahmini on beş kilo gelir.
on beş mi gelir?
Evet.
kırk mal on beş fazla abi.
Fazla.
Bunun yarısı arpa ezmesinin de çeyreğini karıştıracak başlangıç olarak. O zaman ne olur? on kiloya falan denk gelir. Bu on, on iki buçuk kilo mu vermiş olacak?
Aynen.
Doğru.
Evet abi.
O civarlarda oluyor.
Öyle olursa on iki buçuk kilo.
on iki buçuk kilo da bir öğün için iyi bence başlangıçta.
Yeter abi.
Şimdilik yeter. Çok hızlı yüklenmeyek. Zaten ilacını da yaptık ya. Mideye çok hızlı yüklenmeyek. Mideleri iyice bir temizlensin. Bağırsakları. Koyunları diğer aşı aldığımız bölüme aldık. Rahatça yemi dökebilmek için. Salih gösterebilirsin. Elimle de zor da olsa kardım. Harç gibi. Ama bunu bundan sonra bu şekilde yapmayacak arkadaşlar. Bunu koyunları yine buraya alırım tek başımayken. El arabasından samanı dökerim. Sonra tekrar el arabasına bunu hazırlarım. Ölçeği de bu kovaya göre kafamızdan ayarlarız. O şekilde devam ederiz. Tamam mı Atalay? Gelsin mi?
Kısmen abi. Bir saniye.
Kısmen mi? Benim yem hazır abi. Şurası herhalde olmuyor.
Evet. Orası
Gö göster Salih. Şöyle. Geçici idareten döktüğümüz yer.
Tamam abi, bu gidebilir. Yağmur da başladı. Çinko'dan duyabilirsiniz belki de sesini. Bunlar şöyle katak, karıştırak. Böyle samanla beraber yesinler diye birazcık karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunun üstüne hafif tozu maması için su da eklenebilir ama ilerleyen zamanlarda bakarız onlara da. El arabasını çek. Atalay, açıyorum. Bu mutlu anı göstermek istiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Arkadaşlar, hücum, saldırın.
Hadi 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 hadi. Saldırın, hücum.
Hadi yakınlaşma, ürkmesinler. Gel bak, ürktüklerine senin oraya gelemiyor.
Buz taşımızı da getirelim mi abi?
Evet Atalay baba, tuz taşımızı da getir. O da gelsin. Onu da bir kenarına katak. Tuz yalama merasimi de başlasın.
Abi bence bunu suyun kenarına koy.
Haydi, doğru söylüyorsun. <clears throat> Anca işte iki tane yemlik. kırk dört mala anca oldu arkadaşlar. Bu da burada dursun Atalay, doğru söylüyor. Yalarlar, suyu içerler. Suyumuz da hazır. Hayvanlarımız da ilk yemini yemeye başladılar. Şimdi akşam bir parti daha böyle yemleyeceğim hafif. Sonra bir yeşile çıkartacağım. Tadımlık geri içeriye alacağım. Bir hafta falan böyle tadımlık bölümlerle devam edeceğiz. Ondan sonra kuvvetlenecek yemler de yayıl-, yayılma merasimleri de. Bugün de aşı ve ilk yemin nasıl olduğunu anlatmış olduk arkadaşlar. Malımız şu anda yemde. Ee, iki güne bir, üç güne bir veyahut da günlük bu şekilde gelişimlerini, yedirdiklerimi, yaptığımız işlemleri, hastalık olursa hastalıkları göstereceğimiz videolar çekeceğim. İki aylık besi sürecimiz ilk yemi başlamıştır. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınız bizim için önemli. Abone olmanız önemli. Daha yani motive edici oluyor bizim için de. Bu şekilde ilk iki günün videosu bu şekilde oldu. Detaylı bir şekilde videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Yarın veyahut da ertesi gün görüşmek üzere.